Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. 11B sınıfı çemberin analitik incelenmesine devam ediyoruz. Analitik incelenmesine devam ediyoruz. Şimdi burada şöyle silelim de şöyle yazalım, ne olacak? Çemberin analitik incelenmesi. Bugün 7 Mart değil mi? Şimdi dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Biz bugün çemberin denklemini vereceğiz. Bu çembere teğet, bakın bir çember verilsin. Şöyle ki bir çember verilsin. Bu çembere dışından bir teğet doğru çekeceğiz. Dışından. Böyle bir teğet doğru, bu kesen bir doğru oldu. Ha, şöyle yapalım. Böyle bir teğet doğru verilecek. Bir de bu teğet doğruya dik olan, bu teğet doğruya dik olan normal doğrusunu vereceğiz. Bakınız, şöyle düşünün. Bu T noktası, bu D1, bu da D2. Burası mecbur dik oluyor, hani bilginiz olsun. Şimdi burada çemberle doğru arasındaki bağıntıları inceleyeceğiz. Çembere teğet olan doğrunun denklemini bulacağız. Çembere teğet doğrusuna dik olan normal doğrusunun denklemini bulacağız. Tamam. Bunun için biraz türev çalışacağız. Türevle anlatacağız bu konuyu. Türevden sonra arkadaşlar birçok eğrilerle doğrular arasında bağlantı kuracağız. Tamam. Şimdi evvela birazcık türev öğrenelim. Tamam. Şöyle ki y eşittir a çarpı x üzeri n dediğimizde bunun türevi a çarpı n çarpı x üzeri n eksi 1'dir. Üst başa düşer, üst 1 azalırdır. Bu formül. Ben bir örnek yapacağım bununla ilgili. Y eşittir 5x kare. Türevi nedir? Bakın. Y'nin türevi 10x'tir arkadaşlar. 2 başa düştü, 10 oldu. Üst 1 azaldı. Mesela örnek y eşittir x üzeri 4 mesela. Y'nin türevi 4x küp arkadaşlar. Örnek y eşittir x üzeri 6 verilsin. Y'nin türevi 6 başa düşer. X üzeri 5 arkadaşlar. Mesela şöyle bir örnek daha verelim. Y eşittir 8 mesela. Bu 8 aslında 8 çarpı x üzeri 0 demektir. Çünkü x üzeri 0 1 ya. O yüzden o var yok çok önemli değil. Türevi 0'dır arkadaşlar. Çünkü 0 başa düşerse 0 yapar, yutan eleman ya. Mesela bakın başka bir örnek. Y eşittir 4. Bunun türevi neymiş? 0'mış. 4, 5, 6, 12, 100, 50. Bu tip doğruların türevi 0'dır arkadaşlar. Buraya kadar tamam mı? Şimdi bakınız y eşittir x küp artı 7x kare artı x artı 8. Y'nin türevi nedir? Bakın. Şu x küpün türevi 3x kare. Bu 7x karenin türevi 14x. Bu x'in türevi de önünde 1 var ya. 1 düşün hani. X'in türevi 1 düşün. Şu 8 de 0'a eşit hani türevi. <clears throat> Bu kadar bitti bu. Başka bir örnek. Y eşittir x kare artı 3x mesela. Y'nin türevi <clears throat> 2x artı 3. Evet, bu kadar. Buraya kadar tamam mı? Şimdi başka bir şey verelim arkadaşlar. Mesela şurada önce bir şey verelim. Şimdi bu fx ya aynı zamanda şu ifade. Mesela f'in türevinde x'i bulduk biz az önce şurada. Öyle ya. F'in türevinde 2 nedir desem x yerine burada 2 yazacağım şurada. Şurada da 2 yazacağım. 2 çarpı 2 artı 3. Bu da 4, 3 daha 7 arkadaşlar. Böyle düşünün. Mesela fx eşittir x kare eksi 2x eksi 6. F'in türevinde 3 nedir diye sorulsa bu şöyle yapılacak çözüm. Önce f'in türevinde x'i bulalım. Hani bunun türevini bir alalım evvela. X karenin türevi nedir? 2x. Aferin. Eksi 2x'in türevi nedir? Üst başa düşüyor. Eksi 2'dir bak. Bu kadar. Öbürü de 0 getiriyor. Eksi 6'nın türevi. F'in türevinde 3, 2 kere 3, eksi 2, 4'tür arkadaşlar. 2 kere 3, 6 ya 6'dan 2 çıktı 4'tür. Kim söyleyecek? Başka bir soru çözelim. Mesela fx eşittir 2x küp eksi X kare eksi 3x artı 5 mesela. F'in türevinde 1 nedir? Evet. F'in türevinde x'i bulalım evvela. Nedir? He? Görebiliyor musunuz? 2x eksi 3'tür. Doğru mu? Tamam, buraya kadar. Şimdi f'in türevinde 1 nedir arkadaşlar? 2 çarpı 1 eksi 3'tür. O da 2 eksi 3'ten eksi 1'dir arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer var mı? Yok. Şimdi başka bir formül verelim. Kapalı fonksiyonların türevi nasıl yapılıyor? Bakın kapalı fonksiyon. Mesela fx y eşittir 0 tipindeki fonksiyonlara kapalı fonksiyon denir. Bunun türevi nasıl bulunuyor? F'in türevinde x, y eksi f'in x'e göre türevi bölü f'in y'ye göre türevi arkadaşlar. Şöyle ki bu formülü uygulamada gösterelim arkadaşlar. Örnek. Mesela x kare eksi 2xy artı y kare artı x artı 3 eşittir 0. Böyle bir kapalı fonksiyon verilsin. Burada soru şunu söylüyor arkadaşlar. Burası biliyorsunuz fxy'dir. Bunu vermeyebilir yani. Soru şu. F türevi, hani f'in türevi, buranın türevi mesela 2'ye 1 nedir? Hani soru bu. Şimdi çözüm diyorum. Çözüm. Arkadaşlar önce f'in türevinde x, y nedir onu bulalım. Şimdi eksi f'in x'e göre türevi, f'in y'ye göre türevi. Mesela x'e göre türev. Burada 2x'tir burası. X'e göre türev alırken y'yi sabit bir sayı gibi düşünün. Eksi 2y'dir burası. Şimdi eksi 2y'dir. Tamam. Artı 1'dir arkadaşlar. Hani x'e göre türev. Şimdi y'ye göre türev. X karenin türevi 0 bak. Burası y'ye göre türev. Bu sefer y değişken, x sabit sayı gibi düşün. Eksi 2x Y karenin türevi artı 2y. Bu x artı 3 de 0 onlar. Hani iyi düşün. Şimdi dolayısıyla f'in türevinde x, y budur arkadaşlar. Şimdi bizler bakın devam edelim. F'in türevinde 2'ye 1. Ben şimdi x yerine 2 yazacağım. Y yerine 1 yazacağım. Eksi 2 çarpı 2 4. Eksi 2 artı 1. Eksi 2 çarpı 2 eksi 4 artı 2. Buradan f'in türevinde 2'ye 1 neymiş? Bakın nasıl bir yazı bu ya? F'in türevinde 2'ye 1 eksi duracak. Burası 4, 3 bölü eksi 2. Bu da artı 3 bölü 2'dir arkadaşlar. Bu kadar. Bitti. Bir örnek daha yapalım. Bakınız. Bir örnek daha yapalım. Mesela x kare artı y kare eksi 6x artı 5 eşittir 0 denklemi verilsin. Tamam. Bu denklemde türevinde 2'ye 3 nedir arkadaşlar? Soru bu. Bunu soruyor. Şimdi bunu nasıl yaparız? Bakın. Çözüm. F'in türevinde x, y nedir? Şimdi f'in x'e göre türevi, x karenin türevi 2x. Şimdi burada x yok ki 0 orası. Hani sabit sayı gibi düşün y'leri. Eksi 6. Burada y'ye göre türev alacağım şimdi. 2y. Başka bir şey yok. Şimdi f'in türevinde 2'ye 3 nedir? Eksi 2 kere 2 4 eksi 2 2 kere 3 6 artı 1 bölü 3'tür arkadaşlar. Sadeleştirdim. Soru bitti bu kadar. Şimdi mesela bu çalışmalar ne işe yarıyor? Bakın ben size şöyle bir örnek üzerinde göstereyim. Mesela y eşittir, bakınız y eşittir x kare eğrisi verilsin. Hani bu aynı zamanda fx eşittir y eşittir x karedir. Mesela bu fonksiyonun, bak şimdi, örneğin Örneğin x eşittir, bakın x eşittir 3'e mesela 3'e 9, hani eğrimiz eğri oldu. 2 diyelim o zaman. 2'ye 4 noktasındaki, bakınız bu nokta 2'ye 4. Şimdi bu da D doğrusu. Şimdi soru şu arkadaşlar. Y eşittir x kare eğrisine üzerindeki 2'ye 4 noktasından çizilen T doğrunun D doğrusunun denklemi nedir? Soru bu. Bunu şöyle yapacağız bakın. Mesela ben doğru üzerinde bir noktayı biliyorken bir de doğrunun eğimini bilirsem, bu doğrunun eğimini bilirsem nokta belli, eğim belli, denklem kurarım. Önceki derslerden biliyorsunuz nokta belli, eğim belli ise denklemi kurabilirsiniz. Dolayısıyla bakın f'in türevinde x 2x'tir burada. Bu x yerine şu 2'yi buraya yazarsanız, eğriye teğet olan noktadaki x bileşenini oraya yazarsanız, o zaman burada elbette f'in türevinde 2'yi bulmuş olursunuz. O da elbette 4'tür. Bu D doğrusunun eğimi demektir arkadaşlar. Hani öyle ilginç bir buluntu ortaya çıkıyor. Bu D doğrusunun eğimi meğer 4'müş. O zaman şöyle düşünün. Bak şimdi konu şuraya geçti. A 2'ye 4 noktasından geçen ve A 2'ye 4 noktasından geçen ve eğimi 4 olan doğrunun denklemi nedir? Konu 9. sınıf geometrisine döndü. Şimdi biz ne yapıyoruz? Değişken bir x, y noktası alıyoruz. Bakınız x, y noktası. Şimdi y'ler farkı y eksi 4, x'ler farkı x eksi 2. Bunu hatırladınız mı? Burası alfa. Tanjant alfa çekiyorduk. Y eksi 4 bölü x eksi 2 karşı dik kenarı komşu dik kenarı oranı eşittir 4'müş. İşte burada içler dışlar çarpımı yaparsam y eşittir 4x eksi 8 artı 4. Buradan y eşittir 4x eksi 4 arkadaşlar. İşte D doğrusunun denklemi arkadaşlar. D doğrusunun denklemi. D, D, D. Yani diyebiliriz. Demek ki bir eğriye üzerindeki bir noktadan çizdiğimiz teğet Bir eğriye üzerindeki bir noktadan çizdiğimiz teğet doğrunun eğimi böyle bulunuyor. Türevini alıyorsun sen fonksiyonun. O 2'yi yerine yazdığında doğrunun denklemi, doğrunun eğimi çıkıyor. Dolayısıyla bakın buradaki çalışmamızda da aslında burada da bizler bu yazdığım şu yıldızlı soru, bakın. Az önce çalıştığımız yıldızlı soru aslında x kare artı y kare eksi 6x artı 5 eşittir 0 çember denklemidir. Bu soru aslında şunu soruyordu. Ben size sorunun orijinalini sorayım şimdi. Bakınız. Soru diyor ki bana aslında şunu söylüyor soru. Böyle bir çember verilsin. Böyle bir çember verilsin. Bu çembere üzerindeki, bakınız, üzerindeki mesela ne? 2'ye 3. 2'ye 3 noktasından çizilen teğet doğrunun denklemi nedir? Soru bunu soruyor. Dolayısıyla soru neyi soruyor? Bak söylüyorum. O zaman ben f'in türevinde 2'ye 3 yazıyorum. Bu soruda hem 2'yi hem 3'ü verdik şu x, y yerlerine. Çünkü y'yi yalnız bırakamazdım hani orada. Ona bu sefer 2'yi de yazdım, 3'ü de yazdım. O zaman 1 bölü 3 buldum. Bu 1 bölü 3 aslında ne biliyor musunuz? 1 bölü 3 A 2'ye 3 noktasından geçen ve eğimi 1 bölü 3 olan doğrunun denklemi nedir'e geçti konu. O zaman ben değişken bir x, y noktası alırsam y eksi 3, y'ler farkı x eksi 2 de bunları hatırlıyor olmalısınız. X'ler farkı burası da alfa, tanjant alfa karşı dik kenarın komşu dik kenarı oranından işte doğrunun denklemi budur. İçler dışlar çarpımı yaparsam y eşittir 3y eşit eksi 9 x eksi 2 eksi 9 artı 9 diye geçer. Y eşittir x artı 7 bölü 3'müş. Yani doğrunun denklemi, şu D doğrusunun denklemini bulduk. Bu kadar. Bu şunu anlatıyor. Bu çembere teğet olan doğrunun denklemini bulduk. Bu kadar. Şimdi dilerseniz bir başka bir soruyu hızlıca yapalım. İyice otursun yerine. Bak. Mesela soru şu arkadaşlar. X kare eksi 2x artı y kare Eksi 3 eşittir 0 f x y kapalı fonksiyonuyla bir çember denklemi verilsin. Bu çemberin üzerindeki K 1'e eksi 2 noktasından geçen teğet doğrunun denklemi nedir? Teğet. Şimdi hemen bunu bir görselleştirelim arkadaşlar. Bu şu demek istiyor. Bak şimdi. İşte bu teğet doğrunun arkadaşlar, teğet doğrunun mesela bu nokta ne noktasıymış? K 1'e eksi 2 noktasındaki teğet doğrunun denklemini merak ediyoruz. Soru bu. Soruyu anladık, tasarladık. Şimdi ne yapıyormuşuz bak. Türevini alıyoruz şimdi bu fxy'nin türevini alıyoruz. F'in türevinde xy eksi 2x eksi 2'dir. Y'ye göre türevi de 2y'dir arkadaşlar. F'in türevinde 1'e eksi 2 de 2 eksi 2 bölü eksi 4'ten 0 geldi. Bakın. Şimdi bu şu demektir. D doğrusunun eğimi meğer sıfırmış. O zaman yazıyorum şimdi. Bak şimdi. K 1'e eksi 2 noktasından geçen ve eğimi 0 olan doğrunun denklemi nedir? Bak şimdi. Buraya x, y alıyorum değişken. Y'ler farkı nedir arkadaşım? Y eksi eksi 2 x eksi 1. Y artı 2 bölü x eksi 1 eşittir 0. Buradan y eşittir eksi 2 gelir. Çünkü her tarafı x eksi 1 ile çarpınca 0 yuttu. Demek ki doğrunun, teğet doğrunun denklemi y eşittir eksi 2 doğrusuymuş arkadaşlar. Bu zaten kitabınızdan bir soruydu. Burada da bak yazıyor y eşittir eksi 2 bak. Yani o açıdan da görün bilin.
Böyle bir çember denklemi verilsin. Bu çember denkleminin üzerinde bulunan K mesela 1'e, şimdi fx kapalı fonksiyonu verilsin. Bu bir çember denklemidir. Üzerindeki k 1'e eksi 3 noktasından çizilen teğet doğrusunun denklemi nedir? Bu kadar. Hemen bunu bitirelim. Teğet doğrusunun denklemi nedir? Çözüm arkadaşlar. Şekli bir şöyle anlayın. İşte şu T noktası, bu D doğrusunun denklemini istiyoruz. Bu T nokta da K 1'e eksi 3'tür. Çok kolay. Bakın öğrendik az önce. F'in türevinde x, y nedir? Eksi f'in x'e göre türevi 2x artı 2'dir. Y'ye göre türevi 2y artı 6'dır. Sen şimdi x yerine 1, y yerine eksi 3 yazarsan o zaman ne oluyor? Eksi 6 bölü 0 oluyor. 1 yazdık. 4 pardon. Şurası 4, aşağısı 0. Tamam. Şurası 4. Bu da eksi sonsuz oluyor. Şimdi biz eğimini eksi sonsuz bulduk. Bu şu demektir arkadaşlar. 1'e eksi 3 noktasından geçen ve eğimi eksi sonsuz olan doğrunun denklemi şöyle ifade edebiliriz bakın. Gene x'ye aldık. Y eksi eksi 3 bölü x eksi 1 eşittir eksi sonsuzdan. Arkadaşlar şu aşağısı x eksi 1 0 olmalı bunun gerçeklenmesi için. Bu durumda x eşittir 1 doğrusuymuş. Demek ki bu çembere teğet olan D doğrusu x eşittir 1 doğrusuymuş. Bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.